Osmanlı haremi denince çoğu kişinin aklına güzel kadınlar, egzotik danslar, ipek yastıklar gelir. Ama aslında harem sadece padişahın özel yaşamı değil, aynı zamanda imparatorluğun siyasi kalbinin attığı yerdi. Dışarıdan bakıldığında büyüleyici ve gizemli bir dünya gibi görünse de içeride tam anlamıyla hayatta kalma savaşı yaşanıyordu. Bu video harem efsanelerinin ötesine geçip perde arkasındaki gerçeği gözler önüne seriyor. Güç mücadeleleri, annelerin çocukları için verdiği taht savaşları, cariyelerin yükselme planları ve köleliğin gölgesindeki hayatları adım adım anlatacağız. Hazırsanız Osmanlı'nın en kapalı kapısını birlikte aralıyoruz. Harem, kelime anlamı olarak yasak bölge demektir. Osmanlı'da her evin kadınlara ait kısmı harem olarak adlandırılır. Ancak saraydaki imparatorluk haremi çok farklıydı. Burası yüzlerce kadının yaşadığı, sıkı kurallarla yönetilen kapalı bir dünyaydı. Saray haremi sadece eşlerden ibaret değildi. Padişahın annesi, kızları, cariyeleri, hizmetçileri ve hatta küçük yaşta şehzadeler de burada yaşardı. Herkesin yeri, görevi ve statüsü belliydi. Hiyerarşi netti ve bu hiyerarşi zamanla entrikanın temelini oluşturdu. Haremin en büyük görevi padişahın soyunu devam ettirmekti. Yani güçlü erkek çocuklar doğurmak, geleceğin sultanlarını yetiştirmek. Harem aynı zamanda padişahın özel hayatını korumaya yarayan kapalı bir alandı. Fakat zamanla bu kapalı dünya siyasi dengelerin kurulduğu ve yıkıldığı yer haline geldi. Kadınlar arasındaki rekabet sadece aşk için değil, oğulları tahta çıksın diye verilen mücadeleye dönüşmüştü. Hareme alınacak kadınlar özenle seçilirdi. Genellikle köle pazarlarından alınan ya da dış ülkelerden hediye edilen kızlar arasından en güzel, en yetenekli ve en zeki olanlar tercih edilirdi. Haremde bu kadınlara yeni isimler verilir, İslam dini, saray adabı ve Türkçe eğitimi verilirdi. Bazıları göz önüne çıkabilirken büyük çoğunluğu hayatı boyunca hizmetçilik yapardı. Ama içlerinden biri parlayınca kaderi tamamen değişirdi. Haremin en üstünde Valide Sultan yer alırdı. Padişahın annesi olan bu kadın sadece haremde değil, devlet yönetiminde de büyük bir nüfuza sahipti. Oğlunun kararlarında etkili olur, hatta sadrazam atamalarına bile müdahale edebilirdi. Haremdeki kadınlar içinse Valide Sultan'ın gözüne girmek hayatta kalmanın en etkili yoluydu.
Cariyeler için en büyük hedef padişahın dikkatini çekmekti. Padişahın ilgisini çeken cariyeye gözde denir, ondan çocuk doğurursa kadın unvanını alırdı. Bu kadınlar haremde daha iyi odalara geçer, hizmetçileri olur ve maddi açıdan güçlenirdi. Baş kadınsa padişahın en çok değer verdiği, haremde söz sahibi olan kadındı. Harem içindeki güç savaşlarında bu ünvanlar hayati önem taşırdı. Haremdeki kadınların büyük kısmı köleydi. Savaşlarda esir alınanlar, ailelerinden küçük yaşta koparılanlar ya da hediye edilenler istemedikleri bir dünyaya itilirdi. Her ne kadar saray içinde eğitim alsalar da bu sistemin temeli özgürlüklerinin ellerinden alınmasıydı. Yani Osmanlı haremi ihtişam kadar acı barındıran bir yapıya sahipti. Haremdeki tek erkekler hadımlardı. Bu kişiler ya doğuştan ya da sonradan hadım edilerek saray hizmetine alınırdı. Siyah ve beyaz hadımlar olarak ikiye ayrılırlardı. Siyah hadımlar genelde haremin iç işlerinden sorumluyken beyaz hadımlar dış görevlerde çalışırdı. En güçlü hadımsa kızlar ağasıydı ve doğrudan Valide Sultan ile çalışırdı. Tarihin en meşhur haremliklerinden biri olan Hürrem Sultan aslında Ukraynalı bir köleydi. Ama zekası, etkisi ve Padişah birinci. Süleyman'a olan yakınlığıyla sarayın en güçlü kadını oldu. O, padişahla evlenen ilk cariye olarak tarihe geçti. Sadece kendi geleceğini değil, çocuklarının da kaderini değiştirdi. Hürrem, kadınların sarayda ne kadar etkili olabileceğinin en güçlü örneğiydi. Hürrem Sultan'ın başlattığı Kadınlar Saltanatı dönemi bin beş yüzlü yıllardan bin altı yüzlerin sonuna kadar sürdü. Bu dönemde valide sultanlar ve padişahın eşleri devlet yönetiminde büyük rol oynadı. Kimi zaman sadrazamlar değişti, kimi zaman savaş kararları bile haremin baskısıyla alındı. Kadınların bu kadar etkili olması erkek egemen bir imparatorlukta büyük bir kırılmaydı. Tahta çıkan her padişah kardeşlerini öldürtürdü. Bu, iç savaşları önlemek için uygulanan kanlı ama sistemli bir gelenekti. Ancak zamanla bu uygulama tepki topladı. Yerine kafes sistemi geldi. Yani şehzadeler haremdeki özel odalara kapatılıyor, dış dünyayla ilişkileri kesiliyordu. Bu da onları tahta hazır olmayan tecrübesiz liderler haline getiriyordu. Topkapı Sarayı'ndaki harem adeta küçük bir şehir gibiydi. Herkesin görevi, saatleri ve hatta yürüyüş alanı bile belliydi. Kadınlar günlerinin çoğunu eğitim, ibadet ve saray görevleriyle geçirirdi. Görkemli olsa da dış dünya ile bağlantı tamamen kopuktu. Haremde doğup büyüyen birçok kadın hayatı boyunca sarayın dışına bir adım bile atmadan yaşadı.
Haremde sadece güzellik değil, bilgi de değerliydi. Cariyelere saray adabı, müzik, şiir, edebiyat ve din eğitimi verilirdi. Bu eğitim onları hem saraya uygun bireyler yapar hem de gelecekte annelik rolüne hazırlardı. Kadınlar burada yeteneklerini gösterme şansı bulurdu. Müzik, dans, el işi ve yabancı diller bilen kadınlar daha kolay yükselirdi. Çünkü sarayda sadece güzel olmak yetmezdi. Kültürlü ve zeki olmak da şarttı. Haremde kurallar çok katıydı. Emirleri çiğnemek, gizli ilişki yaşamak ve dedikodu yapmak ağır şekilde cezalandırılırdı. Cezalar bazen sürgün, bazen zindana kapatma, bazen de saraydan tamamen atılmaydı. Valide sultan veya baş kadın bir kadından hoşlanmazsa onun saraydaki hayatı kısa sürede kabusa dönüşebilirdi. Bu yüzden herkes çok dikkatli yaşar, adımlarını hesaplı atardı. Osmanlı İmparatorluğu güç kaybettikçe haremin etkisi de zayıfladı. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte harem sistemi tamamen kaldırıldı. Saraylar boşaldı, haremlerdeki yüzlerce kadın farklı hayatlara savruldu. Ancak Osmanlı haremi tarihe sadece kadınların güzelliğiyle değil, zekaları, entrikaları ve siyasi etkileriyle damga vurmuş bir yapı olarak geçti. Bugün hala konuşulmasının sebebi de bu. Osmanlı haremi sadece bir fantezi değil, İmparatorluğun gerçek güç merkezlerinden biriydi. Burada yaşanan hayatlar hem ihtişamlı hem de acı doluydu. Kadınların görünmeyen elleriyle koskoca bir imparatorluk şekillenmişti. Kölelik, entrika, aşk, mücadele ve güç savaşları. Harem dünyası her zaman tarihin en gizemli ve etkileyici bölümlerinden biri olarak kalacak. Gerçek hikayeler masallardan çok daha çarpıcıdır. Eğer bu videoyu beğendiysen ve tarihin karanlık köşelerine birlikte yolculuk etmek istersen kanalıma abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.